Türkiye'nin önde gelen ayçiçeği üretim merkezlerinden Trakya'da üreticilerin hasat mesaisi devam ediyor. Bölgede gündöndü olarak da anılan ve ekim yapılan tarlalarda kuruyan ayçiçekleri biçerdöverlerle hasat ediliyor.
Ayçiçeği hasatımız başladı. Şu anda %30'lar civarında hasat yapıldı, devam ediyor.
Hasatla ilgili bilgi veren Tekirdağ İl Tarım ve Orman Müdürü Oktay Öcal, çayır tırtılı zararının doğru müdahaleyle en aza indirildiğini belirtti.
Ayçiçeği verimimizde, ayçiçeği hasatımızda yaklaşık %1'lik bir orana zarara tekabül ediyor. Bu kapsamda üreticilerimizin veya ülkemizin korkacağı herhangi bir büyük bir kapsamlı zarar oluşmadı.
Kırklareli İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy da benzer ifadeleri kullanarak erken ilaçlamanın önemine değindi.
Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi'nin de bize verdiği desteklerle hızlı bir şekilde drone ilaçlaması yaptık. Drone'la ilaçlamaya başladık ve çayır tırtılı zararını da en az seviyede bertaraf ettik. Bu da üretimde %1'lik belki bir kayba sebep olacak. Kırklareli genelinde söylüyorum. Çünkü biz çok hızlı hareket ettik.
Yörede hasadın 3 hafta daha devam etmesi bekleniyor.